Merhaba arkadaşlar, bugün bu oyunu oynayacağız, evet. Böyle düşeceğim ama şöyle şarkıyı ben söyleyeceğim çünkü <laughs> nasıl videoya şarkı koyduğunu da fikrim yok. Nasıl koyduğunu bilmiyorum, öyle bir uygulama yüklemedim. Şimdi ben içecekler şarkıyı söyleyeceğim. İtin. İtin biriniz. Hadi arkadan it. Arkadan şu kız beni itiyordu. İnşallah iterler. Anam. Oo, is a a a la o e chanansa a a lo e veri is a la o e chanansa a a lo e veri. Kafayı yedik. Şötlerimden mi almak istiyorsunuz hemen? Arkadaşlar Kampula yazın shop'a bundan. Kampula yazın, böyle tişört değil de yani şey böyle koyulan şey çıkıyor. Kampula yazın. Böyle çıkıyor, hemen alabilirsiniz rozetlerimden shop'tan. 2 Robux zaten. Hadi bir daha yapalım bakın. Onun linkini atalım. Hatta yazarım. Adını yazarım yani. Yazarsın çıkar. Ama az kişi yani. İtin beni ama. İtin. Ben başkasını iteyim mesela. Düş la. Bana çok şey yaptın. Al. Düşmüyorum. Aha düştü. Böyle yapıyorsunuz. Sonra da şarkıyı söylüyorsunuz dibine kadar. Arkadaşlar ben şarkıyı montajla belki yapabilirim. Ama biraz zor yani. Tamam mı? Yapacağım sizin için. Sizin için deneyeceğim. Ev koyabilirsem. Yani videoyu buraya kadar izleyin, koyabilirsem olur. Şimdi ben sessiz olayım. Belki montajlarım. Şunu bari iteyim. Dur şunu da iteyim. Lan. Düştü. Ah, sen de beni it. O. Evet, videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi böyle videolar çekelim işte yani. O. Bölümü de kırdınız ha. Düşünsen böyle kalmış. O. Her var ne oluyor acaba, deneyeceğim. Şarkı açayım. Evet. Anam. Şarkı neymiş? Açtım.
Biraz daha açayım. İnşallah duyuyorsunuzdur. Şimdi oyundan çıkacağım. Dur, bakın oyun adını gösteriyordum. Bu. Bu bakın bu. Böyle. Evet, adına bakın. Şöyle girin. Hı. Girersiniz evet. Şöyle. Bakalım. Şöyle yazınca bir şeyler çıkıyor. Lan yanlış yazdım. Bu ne lan? Böyle yazınca bir şeyler çıkıyor. Bakın böyle. Mesela böyle oyunlar çıkıyor. Böyle böyle çıkıyor. Önce şey. Bir sürü var yani. Bu nasıl bir oyun lan? Buna bir gidelim <laughs> merak ettim. Neyse. Ama çok kişi gidiyordu eski oyuna. Ya kaldırdılar. Şu inşallah güzel bir oyundu bakın. Kötü olmaz. Kötü olmaz. Kötü olmaz. Güzel o. Güzel. Benim en sevdiğim oyunlardan en sevdiğim şarkı çalıyor olabilir. Neden? Neden bilirim? Ama ya eskiden vardı. En sevdiğim şarkı da çalıyordu. Eskiden vardı öyle güzel bir şeydi. Şimdi artık böyle dandik dandik şeyler var. Oo, benim gittiğimde çok kişi vardı. Çok. O zamanlar. O zamanlar bir de popüler falan herhalde. Böyle bir oyun çok güzeldi. Sıradaki gireceğimiz oyun bu. Bir sürü böyle oyuna gidiyorum ben ya. Bir sürü.
<laughs> Thanos, Thanos, Thanos. Bir Thanos var. Thanos, Thanos. Bizim Thanos. Attı oyundan. Lan hadi. Ulan, ulan. Allah seni çakal. Çakaladım mı seni kaçırırım. Lan, lan. Man. Bunu tut. Bunu tut. En sevdiğiniz kanalı yorumlara yazın bakalım neymiş. Ben de yazacağım. Kendi kanalım dışında yazacağım. Acaba ben çoğunuzun ne olduğunu zaten biliyorum şu anda bile. Neyse bu kim yana. Oyuna girmedi benim. Harbi oyuna girmedi. Harbi telefon kafayı yedi. Harbi. Harbi. Harbi ya. Deli gibi oyunlar var. Arkadaşlar bu ne işte? Maymun koymuşlar. Mesela yani böyle şeyler var. Acaba şu güzel midir? Oğlum bu ne lan? Bakalım gelin neymiş. Ya girmiyor valla. Ben bu oyunları şaşıyorum. Herhalde sıkıntı yapmışlar. Abi ben yapacağımı biliyorum. Hadi çık. Çıktı bakalım. Bir sürü çıktı. Evet arkadaşlar. Sağdaki giyeceğimiz deli oyun. Deli bir oyun abi. Deli bir oyun. Benim deli gibi güzel oynamadım. Ama oynuyorum. Efsane oynuyorum hatta bu oyunu. Yani bu oyunda o kadar iyi. Size bahsedeyim bu oyundan. Oyunun adı Şapbot. Şaka. Bilmiyorum. Boş verin siz. Evet.
Şarkıyı niye kısıyorum ben? Nedeni beni duyamazsınız normal. Muzo deli gibidir. Şimdi bu oyunda. Ben Zor'u zaten 2 günde oynadım. Dur bir video işi yapmam gerek. Hemen geri geldim bak. Hemen. Saniyesinde geri geldim. Evet. Of. Ödül de verilmez. 2020 mi yani? Bu kadar mı? Güncellesi 2020. Normalde 2021'de ama 2000 Durun ya, şunun yüklenmesi uzun sürer, videoyu durak. Lan duraklatmaya gerek kalmadı. Ana. Ne? Şorba mı bastırıyorum ya? Hı, tamam. Go. Ateş neymiş? Ateş. Ateş. Tamam anladım. Ama ben niye böyle yerdeyim? Ateş. Ateş nasıl? Ateş ateş. Aa, ben bu ateşi öğrenmem gerek. Acilen. Ay, şimdi oyunu çözmeye başladım. Ne oluyor? Böyle. Z. Z herhalde başka bir şey büyük ihtimal. Ateş ne? <laughs> Ateş yok. Onda ateş yok. Herhalde zombiye gelince öldürüyor. Ama ben zombi sandım. Evet. Düşündüğüm gibiymiş.
Öl öl öl. Abi. İçeride herhalde sürü var. Gidemiyoruz. Evet, kapı koymuşlar. Talayın lan, tala tala. Tala şuna. Kapatıyor mu? İyi, kapat kapat. Çıkmasın. Herhalde bu işte usta ben değilim daha. Tamam. Oğlum. İskelet iskelet. Bir şey sıkıyor ha. Herhalde. Biraz daha. Hı, tamam. Like. Şunlar. Nerede şimdi? Silahlara bakalım. Tam burayı da kapatmışlar. Güzel. Makineler işe yarıyor. Al. Ölürsün, zombi yapmayacağım. Anam. Donuz. Anam. Ana çıktılar. Sen kapıyı kapatmadın mı? Mesela tahta. Tahta koymadın mı? Ha işte tahta koyacağım. Son başa bela alıyor. Başa bela geliyor zaten. Zombiler yağacak şimdi. Abi. Aç. Bak istiyordum da. Aa, artık çoğalacak. Lan burayı da mı kapatsam? Aa, şeyden gelirler lan diyecektim. Geldiler. Herhalde şeyden gelecek. Zombiler her yerden gelir. Anam. Anam. Kadın ıslattı gelir. Sonra sen git bari. Sonra başa bela alayım. Daha ben zaten çok, bunlar çok güçlüler. Tatlıydı kıracağınız. Şeyden gele gele bir tane son lazım. Neyse. Beş daha durmaz. Ya az olsa da 2 saat falan kayıttayız. Şaka şaka. Sonra kapandı. Sanki canlı yayındayız. Canlı yayın mesela tamam çok keyifliyiz.
4 saat Hakan canlı yayın çekti. Bilmiyorsunuz mu? 4 saat falan arası. Acayip çekti. 2 saat izledim. 2,5 saat arası. Öldüm öldüm. Hakan soru cevap yapıyordu. Klasik işte soru cevap. Güzeldi yani. Her şeyi öğrendik. Ne öğrendim ben? Hiçbir şey öğrenmedim geldi. Çok şey öğrenmedim. Ama iyiymiş. Ama buradan da gidilmiyor. Havalı hareketler yapılmıyor. Evet, artık yeter ya. Hadi.